Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabak objesi boyayacağız sunumluk olarak. Kırmızı olacak, üzerlerine inşallah kır, siyah e, benekleri olacak. Daha önce bu takımdan iki tane daha yapmıştım. Şimdi yine bir iki tane daha yapacağız inşallah. Şöyle boyarken sizler de izleyin istedim. Evet, şöyle içini boyamıştım. Şimdi dışını. Daha önce de göstermiştim. Şöyle altından başlıyoruz. Yukarı doğru. Çizgi kalmamasına dikkat edelim. Şöyle çok da güzel oluyor. Üzerlerine siyah benekler koyacağız. Onu da kuruduktan sonra inşallah gösterebilirim. Bunları kalpli sunum tabaklarının üzerinde kullanacağız. Sunum tabaklarımız da daha önce de göstermiştim siyahla size. Siyah olan yerleri kırmızı, yanı yine beyaz kalacak. Beyaz yerine bu kırmızı küçük kabaklarımızı koyacağız. Kenarları incili olacak. Ee, İnşallah unutmazsam incilemeyi size e, bu defa göstermek istiyorum. Kırmızının yakışmadığı yer yok diye düşünüyorum. Gerçekten özellikle bu kırmızıyı çok seviyorum. Tonlar var tabii ki de ama benim kullandığım kırmızı ateş kırmızısı arkadaşlar. Şöyle boyamız. Bana soruyorsunuz yorumlarda. Akrilik boya, ateş kırmızısı kullanıyorum. Çabuk kuruyor. Özellikle objenizi önceden, birkaç gün önceden dökerseniz tamamen kurursa e, obje çok çabuk emiyor ve çok çabuk kuruyor. Objeniz ıslak olursa boyayı tutmuyor. Bu da fikir olsun sizlere. Objenin tamamen kurumasına birkaç gün izin vermeliyiz. Acele etmemeliyiz bence. Tamamen kurumazsa ıslak kalır. Boya tekrar soyulur üzerinden. Vernik atarken vernikle birlikte kalkar.
Bunlar dikkat edilmesi gereken küçük püf noktaları. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi küçük şirin bir sunumluğumuz. Biraz üstü kuruduktan sonra altlarını yapacağım. Şöyle şu kenara koyalım. Evet. Bu objede fırça seçimi çok önemli değil. Siz hangi fırçayla rahat ederseniz o fırçayı kullanabilirsiniz. Ben şöyle kestirme fırça dediğimiz fırçayı kullanıyorum şu anda. Hangi fırçayla rahat ederseniz çok önemli olmuyor. Bu kabaklarımızda fırça seçimi şart değil. Ama sunumlukları boyarken muhakkak şöyle taban fırçası dediğimiz e, geniş uçlu bu şekilde fırça kullanmak gerekiyor. Onu da size göstereceğim. Şöyle yine alttan başlayıp üste doğru. Çok fazla e, böyle şu şekilde sürmeyelim ki böyle izli kalmasın. Hep aynı noktaya, aşağıdan yukarı. Arkadaşlar yorumlarda soruyorsunuz. Ee, inanın e, tam bir bilgi alamadım henüz bu konuyla ilgili. Ee, yani burada söylenebiliyor mu? E, aldığım sitelerin isimleri tam bilmiyorum. Yani bir araştırma yaptım ama açıkçası çok da net bir bilgiye ulaşamadım. Onun için beni e, Instagram sayfamdan e, mesajlara yazdım yorumlar kısmında. Sayfamdan bana ulaşırsanız sizlere aldığım siteleri oradan yazabilirim.
Birkaç arkadaşım bana ulaştı bu şekilde. Yazdım. Umarım memnun kalmışlardır. Umarım faydam olmuştur. Evet, bunu da boyadık. Şöyle parmağımızla tuttuğumuz yerleri şu şekilde tekrar geçelim ki parmak izimiz olmasın. Sonra çok çirkin bir görüntü olur. Bunları yarına kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Hemen beneklerini koymayacağım. Çünkü minik böyle noktalar, aralar, kabarcıklardan kalan minik delikler diyelim oluşuyor. Onlar boya emdikten sonra yarın tekrar beyaz beyaz ortaya çıkabiliyorlar. Lokumcu kızlarda da dediğim gibi, daha önceki videolarımda dediğim gibi onları yarına kadar bekleyip eğer çıkarlarsa tekrar üzerlerinden geçtikten sonra beneklerini koyup vernik işlemine öyle geçeceğim arkadaşlar. Evet, şöyle. Şuradan biraz boyamızı dökelim. Kapağına döküyorum ki hani tabakta kalan tekrar koyması zor oluyor. Boşa gitmesini istiyorum. O yüzden kapağında kullanıyorum boyayı. Şöyle. Boyamızı bol bol alalım ki böyle azalırsanız çabuk kuruyacağı için fırçanız hep iz kalacaktır. O da hoş bir görüntü olmaz. Boyamızı bol alalım. Bu şekilde yedire yedire gidelim. En son kuruduktan sonra altlarını yapıyorum. Çeviriyorum. Hemen yaparsanız şimdi yere yapışır, mendile yapışır. Emeğiniz boşa gider. Kurudu gibi hissedersiniz ama kurumadı. Olacaktır muhakkak. Bekleyelim, acele etmeyelim. Biliyorsunuz ben daha önceki videolarımda da e, bazen acele ediyorum. Sonu hüsran oluyor. O yüzden acele etmeden yavaş yavaş. Eğer güzel bir iş çıkmasını istiyorsanız acele etmemeniz gerekiyor bu işte.
Evet. Çok kolay boyaması, gördüğünüz gibi hemen üç tanesini boyadık. Bakın küçük gözenekler hemen ortaya çıkmaya başladı bile. Şöyle görebilecek misiniz bilmiyorum şuralarda. Göremeyeceksiniz. Şöyle bir dakika. Şu şekilde. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Küçük gözenekler ortaya çıkmaya başladı. Onlar yarına kadar daha çok belli olacaklar. Yarın tekrar üzerinden geçmek gerekebilir. O yüzden hemen verniklemeyin veya hemen e, beneklerini koymayın. Ben şimdiden görmüşken hemen şöyle tekrar geçmek istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi çabuk olan bir şey. Şöyle kapağını boyayayım sizin için, onu da görün. Önce şöyle aralarına tamamen yemesi için fırçamızı şu şekilde kullanıyoruz. Daha sonra yine yukarıdan aşağı düzgün bir görsel olsun. Evet, kapakları boyarken ellerimiz mahvoluyor. Ama boya çabuk çıkıyor biliyorsunuz. Çok çabuk çıkıyor suya tuttuğunuz anda. Biraz kuruduktan sonra da bir lif yardımıyla çok çabuk çıkıyor. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar gayet güzel oldu. Ee, inşallah bitmiş hallerini de videoya ekleyip sizlere göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.